Küçükbaş hayvancılığa yatırım yapacaksanız, koyun mu keçi mi seçiminin arasında kaldıysanız öncelikli olarak hangi ırkı seçeceğinize, e, arazinizin yapısına, elinizdeki imkanlara bakarak karar vermelisiniz. Eğer bir meranız varsa veya meraya çevirebilecek bir araziniz varsa veya bir otlak, otluğa hayvanlarınızı çıkarabiliyorsanız, gezdirebiliyorsanız koyunu tercih edebilirsiniz. Süt koyunu veya et koyunu fark etmez. Eğer keçicilik yapacaksanız keçi hayvancılığını ahırda da yapabilirsiniz. Yani örneğin açık bir sistemde hayvanlarınız bütün yıl boyunca içeride kalabilir. Hayvanlarınızın muhakkak koyunculukta da keçicilikte de yapmanız gereken şey şudur. Hayvanlarınızın yemlerini zamanında içeriye koymanız gerekir. Yani depolamanız gerekir. Ama en önemlisi yapacağınız yatırımda bir uzmana danışarak bununla ilgili bir küçük de olsa bir fizibilite yaptırarak önünüzdeki yıllarda elinize geçecek verimliliği muhakkak saptamanız gerekir.